Hadi bebek asker. Hadi oğlum, nerede kaldın, nerede kaldın?
Babacım geldim babacım, ne oldu, beni çağırtmışsın.
Gel oğlum gel, çabuk gel. Çok kötü olaylar oldu oğlum, çok kötü olaylar oldu.
Ne oldu babacım, hadi söyle.
Dur canım arkadaşım, abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Şehre saldırı olacak. Çabuk git, en güvendiğin adamlarını topla. Askeri birliğe ihtiyacımız var.
Tamam babacım, sen hiç merak etme.
Aferin oğlum, koş hadi koş.
Emredersin babacım, hemen gidiyorum, en güvendiğim adamları toplayacağım.
Yürü oğlum, şehrimizi sadece siz kurtarabilirsiniz, siz. Bebek asker bizi kurtarabilir mi? Umarım onu güvenmekle hata etmiyorumdur.
İlk olarak ekibimi Arda'ya alacağım. Arda aç kapıyı, Arda aç kapıyı.
Geldim geldim. Ha bebek asker ne oldu?
Arda çabuk hazırlan, gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz kanka, ne oldu?
Şehrimizi kurtarmaya gidiyoruz. Ben diğerlerine haber vereceğim, sen de hazırlan.
Tamam kanka hazırlanıyorum tamam.
Bebek asker ne oldu kanka?
Hazırlan Rüzgar. Gidiyoruz.
Tamam kardeşim hazırlanıyorum ben. Gidip şehrimizi kurtaralım.
Sıra ekibimizin son üyesinde. Bebek Tepegöz, hazır mısın?
Ben her zaman hazırım kardeşim. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, herkes burada mı?
Buradayız kanka buradayız, göreve hazırız.
Bu şehri hep beraber kurtaracağız arkadaşlar. Hep beraber kurtaracağız.
Vakit kaybetmeden çalışmalara başlayalım.
Aynen öyle. Hadi başlayalım arkadaşlar.
Biraz güçlenmemiz gerek. O yüzden spor yapacağız. Arkanızdaki dumbbellları alarak başlayabilirsiniz.
Ulan bu dumbbelllar da çok ağır, ben nasıl alacağız bunları? Hop! Oho, şimdiden yoruldum bile ben.
Geçin arkadaşlar, sıraya geçin hadi.
Çok güçlü uyuyacağız. Şehrimizi kurtaracağız.
İşte böyle. Aferin size, aferin.
Hı, bir, iki, üç, dört.
Arda kanka içinden say, kafam karışıyor.
Çalışın aslanlar, çalışın.
Ulan çalışın demek kolay. Sıkıyorsa gel kendin kaldır.
Tamam, yeter bu kadar. Sıradaki harekete geçiyoruz. Sıradaki hareket için herkes hazırlansın. Herkes demirlere.
Hı, bir, iki.
Ulan ne zor ya, ne zor bu ya.
Mızmızlanma bebek Tepegöz, devam et. Bravo arkadaşlar. Hepinizi tebrik ediyorum. Hepiniz hazırsınız. Şimdi silah kullanmayı öğreneceksiniz. Bu arkanızdaki hedeflere ateş edeceksiniz. Hadi o zaman başlayalım.
Ulan bu çok basit zaten ya, ben bunu yaparım.
Arda izle koçum, hedef nasıl vurulur öğren.
Sen öğren asıl sen öğren. Bak bak tam on ikiden vurdum.
Ben de vurdum oğlum, ben de vurdum, şuna bak nasıl vuruyorum.
Bravo abicim, çok güzel vuruyorsun.
Tüh, ulan bir tane isabet etmedi. Ben düşmanla nasıl savaşacağım ya, nasıl savaşacağım?
Hepinizi tebrik ederim arkadaşlar. Artık hazırız. Hadi o zaman toparlanın, başlıyoruz. Hadi başlayalım, şehrimizi kurtaralım.
Yaşasın, başlıyoruz, çok heyecanlıyım çok.
Hadi kardeşim gidelim.
Arkadaşlar savaş sırasında dikkatli olun, birbirinizi koruyun.
Merak etme bebek asker, koruyacağız. Arkadaşlar biz şimdi savaşa gidiyoruz, lütfen bizi destekleyin.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenip kanala abone olarak bildirimleri açarak bize destek olun.
Bir de çok güzel yorumlar atın. O zaman hadi gidelim.
Arkadaşlar herkes yerini aldı mı? Birazdan operasyon başlıyor.
Arda'dan bebek askere, Arda'dan bebek askere, ben yerimdeyim. Şu an her yeri görüyorum, etraf temiz.
Rüzgardan bebek askere, burası da temiz görünüyor. Görüş açımda kimse yok.
Bu yalar da temiz, kimsecikler yok. Ama ayıma sesleri geliyor sanki.
Arkadaşlar burası temiz ama ben çok korkuyorum. Savaşmasak olur mu ya? Çok korkuyorum ben.
Bebek Tepegöz kanka cesaretli ol, sırası değil şimdi.
Arkadaşlar dikkatli olun, misafirlerimiz var.
İşte başlıyoruz.
Dikkat, herkes yerlerine.
Gelin bakalım, geleceğiniz varsa göreceğiniz de var.
Eyvah geliyorlar, Allah sen koru bizi ya.
Hedefimdeler, ateş edebilirim.
Et kanka, o zaman ne duruyorsun?
Saldırın arkadaşlar, saldırın.
Al ulan sana.
İşiniz bitti, alın size.
Dikkatli olun, bu bir tuzak, saldırın.
Bebek asker kanka çok kişiler.
Tuzak biri burada. Aa.
Al ulan sana.
Dikkatli olun, her yerimiz sarıldı.
Allah sana birini indirdim.
Yaklaş bakalım, biraz daha yaklaş, biraz daha yaklaş, al sana.
Oh, yardım edin, yardım edin.
Ha, çocuklar başarıyor. Geldim çocuklar, geldim.
Gelin arkadaşlar, başardık, gelin.
Aa, ulan vurulduk ya.
Elinize sağlık çocuklar, başardınız.
Ulan sen şimdi görürsün, al sana.
Babacım dikkat et, hayır.
Bebek asker oğlum hayır.
Aa babacım.
Bebek asker kanka kalk.
Hayır bebek asker uyan uyan.
Bebek asker hadi kanka uyan.
Ulan Baldi gelecek, çocuk hala uyuyor.
Çocuklar dikkat, dersi başla iyi.
Bebek asker uyan uyan.
Ha, ne oluyor? Oh be, bu gördüklerim rüyaymış.
Ne bağırıyorsun be bebek asker?
Evet, bağırıp durma, ders başladı eşek herif.
Canım öğretmenim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım öğrencim, hoş bulduk.
Ulan ya ben de bir anda savaştayız sanmıştım.
Bebek asker uyukluyor musun oğlum?
Evet öğretmenim, uyuyordu, siz gelince kalktı.
Okey, anlıyorum seni, o zaman sana sıfır veriyorum bebek asker.
Ama öğretmenim ya çok korkunç bir rüya görmüştüm.
Bebek asker bir de rüya mı gördün kanka?
Evet savaştaydık, ben babamı kurtardım.
Bırak bu işleri, bırak, cezalısın, sıfırı hak ettin.
Öğretmenim bence hemen sıfır vermeyin, sözlü yapın ona.
Evet iyi dedin, sözlü yapacağım sana.
Öğretmenim hayır ya, bir daha uyumam söz.
Sus konuşma, sekiz kere sekizi söyle çabuk.
Arkadaşlar bebek askere yardımcı olun.
Evet ya, yorumlarda yazın çocuk sıfır alacak.
Hayır, sakın kimse yardım etmesin, sıfır alsın.
sekiz kere sekiz altmış dört öğretmenim.
Bildin, dokuz kere dokuz.
seksen bir öğretmenim.
Sana mı sordum ulan ben, sana mı sordum?
Özür dilerim öğretmenim.
Cevap seksen bir mi öğretmenim?
Hayır, Arda'dan duydun, sayılmaz. Yeni soru, Türkiye'nin başkenti neresi?
Ya bunu bilmekte ne var arkadaşlar, siz biliyor musunuz? Yorumlarda yazın.
İstanbul öğretmenim.
Tinky Winky, yok yavrucuğum İstanbul değil.
<laughs> Manyağa bak ya, Türkiye'nin başkenti İstanbul dedi.
Bu rüzgar niye yerde yatıyor, kaşınıyor?
Öğretmenim yine kaşıntı tuzu şakası yapmışlar bana ya.
Arda yine sen mi yaptın bunu?
Yok öğretmenim, bu sefer gerçekten ben bir şey yapmadım.
Bence kesinlikle Arda yaptı.
Hayır öğretmenim, Godzilla ile ben yaptık.
Ulan bir de söylüyorlar ya, Allah Allah.
Duydunuz öğretmenim, cezalandırın onları.
Tinky Winky neden böyle bir şey yaptın, seni cezalandırıyorum.
He, hayır, cezam ne peki öğretmenim?
Sana yüz veriyorum.
Ya böyle ceza mı olur? Böyle ceza mı olur?
Öğretmenim beni de cezalandırın.
Tabii Godzilla'cığım tabii, seni de cezalandırıyorum, yüz veriyorum sana da.
Öğretmenim beni de cezalandırın o zaman.
Beni ya, beni cezalandırın.
Bebek Tepegöz seni de cezalandırdım, sana sıfır veriyorum.
Ama hepsine yüz verdiniz, bana neden sıfır ya?
Öyle gerekli var mı diyeceğim.
Ya of ya, bu Baldi hep bize ayrımcılık yapıyor. Ulan ben sana şimdi gösteririm Baldi, sen görürsün. Bu şakayı daha önce yapmıştım sana ama sen yine hak ettin bunu, gel buraya.
Hop otursana, dersteyiz.
Öğretmenim size hediye getirdim.
Ne hediyesi ulan, bu da ne?
Doğum gününüz kutlu olsun öğretmenim, buyurun.
İyi de benim doğum günüm değil ki. Bu geçen videoda bana yaptığın şaka mı yoksa?
Ya yok öğretmenim, bir şaka iki kez yapılır mı ya, Allah Allah. Tabii ki de yapılır, sen görürsün şimdi Baldi.
Oh be, kaşıntım durdu.
Bakalım inşallah öyledir. Hmm, baya güzel he. Çocuklar bana bir şeyler oluyor yine.
<laughs> Ulan yine aynı şakayı yedi bu manyak ya.
Öğretmenim kafanız
Büyüyor.
Öğretmenim iyi misiniz?
Oh oh, hak ettin sen bunu.
Evet çocuklar, bu Arda'yı bir gün çok kötü döveceğim. Ama ne zaman bilmiyorum.
<laughs> Arkadaşlar şuna bakın, konuşan kafa var.
Ders bitmiştir evlatlar, çıkın. Arda evladım, sana da kötü bir haberim var.
Ha, ne oldu? Şekerimi beğenmediniz yoksa? <laughs>
Hayır, öyle bir şey değil. Sınıfta kaldın Ardacığım.
Ne? Gerçekten mi? Hayır ya.
Arda kanka ya, Baldi'ye niye bulaşıyorsun, of of.
Ama Baldi bunu hak etmişti, hak etmişti.
Ya arkadaşlar Baldi bunu hak etmedim ya. Yorumlarda yazın, tamam mı?
Evet arkadaşlar, yorumlarda yazın, videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.